Yani boyuna giriyor.
Hero başta yine burada, tamam abi. Burada biliyorsunuz pillar'lar var. Pillar, burada 2-3 tane mekanik var. Bunlardan en önemlisi Conducting Mark. Bak, Conducting Mark'ı alan acele etmesin. Ne olursa olsun. Sakin ol abi. Dot tikliyor yani, hasar tikliyor. Healer'lar tutar onu. Conducting Mark dediğim yanımıza açılan şey, alan. Bir bu. İkincisi şey pillar'lar açılacak. O zaten Conducting Mark'ı pillar'lara bırakacağız. Bir kişinin etrafında alan açılacak. O alan range'de veya melee'de açılırsa melee'deki pillar'lara gidiyor. Range'lerde range'deki pillar'lara gidiyor. Range'ler range'leri soaklıyor. Melee'ler melee'yi soaklıyor. Tamam, bu kadar. Üstümüzde de Ice, Frost debuff'a biriktiği zaman Fire'a girip çıkıyorsunuz yerdeki ateşe. Opal Fang'le Fire Pet şey. Ember Fire benim. Stormlash'le diğeri senin, tamam mı? Sağ iki benim, sol iki senin.
5, 4, 3, 2.
Moru alacağız bossları. Kitleyin abi şunları, hemen hızlıca gelsin. Hero. Crash'ta değişiyoruz.
Attı mı Crash'ı göremedim.
Interrupt.
Atma dayılar. Marklar geliyor. O Conducting marklar geliyor.
Range 5.
Dikkat et. Açıl, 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 açıl.
Interrupt.
Acele etme, acele etme, acele etme.
Interrupt.
Interruptlamamız lazım abi. Şu kırmızıyla şeyi.
Interrupt.
Crash atmış bana. Alsana o güvenden.
Target you.
Su atlıyoruz. Range'ler range'i su aklasın.
Interrupt.
Teşekkür.
Patlatmamız lazım. Pillar'ların ortasına gelecek abi. Abi nereye gidiyorsun? Mili niye gitme abi bizden?
Interrupt.
Mili uzaklaşmasın bizden.
Crash attım.
Interrupt. Interrupt.
Crash attım.
Aldım mı? Attım Crash'ı.
Evet attım.
Interrupt.
Şimdi mora doğru gidebiliriz birazdan. Mili hareket etmesin abi.
AOE incoming.
Range'leri patlatırız onu. Crash atıyor bana. Açılacaksın. Açıl, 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 açıl. Boss'tan kaçıyorsun. Uzaklaş boss'tan. Bak seni içine çekiyor. Arkasına conducting marklar gelecek. Açıl.
Stack high, stack high, stack high.
Fire'a girmeyi unuttuk. Süper. Ben de unuttum. Beni dispelleyebiliyoruz mu? Tamam, bana CR, bana CR, bana CR.
Abi.
Benim hatam. Ben setleri tamamen unuttum.
Range 5.
Özür dilerim. Açıl, açıl, açıl.
Crash atanı alabilirsin arada.
Aldım.
Interrupt. Move to pillar. Interrupt.
Su atlıyoruz Mili.
Interrupt. Interrupt.
Of.
Interrupt.
Mora doğru yürüyelim yavaştan.
Interrupt. Move to pillar.
Interrupt.
Bir gelemedim ya oraya.
Alabilirsin. Opa Feng'i alabilirsin.
Aldım.
Interrupt.
Abi trinketleri kullan, interrupt'ları kullanır mısınız bu arada?
Range 5.
Arkadaki şeylere gidin. Rehmililer yapacak bir şey yok.
Interrupt.
Arkadaki pillere gidin, onları boşaltın abi üstünüzdekileri. Pillere gidip boşaltmanız lazım. Yeni piller geliyor. Orada boşalt hemen onları bak. Pilleri patlatmamız lazım. Özellikle kırmızıyı milide range sarıyı milide kırmızıyı patlatsın. Alabilirsin benden.
Aldım aldım.
Marklar geliyor. Açıldın. Açık dur. Ayrı dur. Ayrı dur. Ayrı dur.
Interrupt.
Su aklıyoruz. Mili. Abi onu pilleri patlatman lazım. Orada değil o ama. Neyse.
Range 5.
Sağa doğru gidelim. Sağa doğru gidelim. Aynı anda ölmesin lazım. Biraz fire pet'e vurur musunuz?
Interrupt. Interrupt.
Müthişsiniz abi. Neyse şu piller'e benim aramda durma.
Interrupt. Move to pillar. Interrupt.
Yandaş üstündekini boşalt.
Boşaltacağım da.
Dışarıdan dışarıdan.
Tamam.
Abi skala vurmamız lazım. Biraz.
Move to pillar.
Abi boşalt Murat. Üstünde alan var abi.
AOE incoming.
Boşalt da o tarafa geçeyim. Murat.
3 tane crush attı.
Tek vardı.
Tek.
Range 5.
Tamam.
Interrupt.
Abi iğrenç ya.
Güzel.
Hemen.